Türk demokrasisine nefes aldıran kararlı yürüyüşünüz bugün parti için demokrasinin toyu olan kongremiz devam ediyor. Millet iradesinin mutlaklığına inanan insanlar olarak parti içi demokrasi konusunda ve aynı inanç ve kararlılığa sahibiz.
Kurulduktan bu yana bu ilk kongreyi sağlayan bugünkü ve bugün aday olmayacak ilçe başkanımız Mustafa Olgun'a hepinizin huzurunda ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Siyaset millet ve memleket için yapılır. Onun için de siyasi hedeflerimizi kurarken milletin geleceği ve memleketin geleceği için kurgulamak zorundayız. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener de bu konuda gecesini gündüzüne katarak sürekli çalışmakta, insanlarımızı ziyaret etmekte, el ele, omuz omuz olmakta onlarla. Memleketi dinlemekte, vatandaşı dinlemekte, bizlere, İYİ Partilere, üyelerimize düşen de vatandaşı dinlemek, vatandaşa dokunmak.
1973'ten beri siyasetin içindeyim, bir fiil. Ama yaşım yerine geldi. Ben bizden beraber Levent Komşu, buranın İYİ Parti'nin kurucu üyelerindeniz. Benim biraz dinlenmem lazım, kenarda kalmam lazım diyerekten düşündük. Levent Başkanım sağ olsun kırmadı. Yine de aday oldu. Geldiğiniz için, bizleri bugün yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler sunarım.
Canım Türkiye'min bugün geldiği durum hepimizi üzüyor. Tek adam sistemi canım vatanımı uçuruma sürüklemiş durumda. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Çiftçi milletin efendisidir. Fakat çiftçi zelil durumda. Esnaf emekli, işçi, asgari ücretli hepsi isyan ediyor. Geçinemiyoruz, hayat her şey pahalı diyorlar. Maalesef ekonomimiz bitti gibi. Adalet kalmadı, eğitim yetersiz, sadece yol ve sağlıkla ilgili övünüyorlar. Hükümet ayrıştırıcı bir dil kullanıyor. Halbuki Türk milletinin geleneğinde, İslamiyet'in geleneğinde hepimiz bir, birimiz hepimiz için vardır.
Bu düzen böyle gitmeyecek. Halktan kopuk siyaset yapanlar er veya geç kaybedecekler. Mert yürekli liderimize, Akşener'le canım vatanımızın ve milletimizin bu durumunu iyilerle iyi edeceğiz sloganıyla siyaset yapıyoruz. Yüzü gülen mutlu insanlar istiyoruz. Diplomatik alanda güçlü Türkiye, ekonomi alanında güçlü Türkiye, düşmanın korktuğu, dostun güvendiği büyük Türkiye için siyaset yapıyoruz. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla siyaset yapıyoruz. Cumhuriyet, demokrasi, adalet, özgürlük ve zengin Türkiye sevdası için buradayız. Liderim Meral Akşener'in, mert yürekli genel başkanımın her sözünün altında bir şey yatıyor ama bir tanesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu toparlayıcı anlamda her şeyi özetliyor. Ezan-ı Muhammedi ile, İstiklal Marşı'yla, şanlı Türk bayrağıyla ve kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le problemi olmayan herkesi İYİ Parti'ye davet ediyoruz. Onunla beraber siyaset yapmayı bekliyoruz. Haksız kazancın olmadığı eşit bir Türkiye istiyoruz. Her vatandaşımız bizim için değerlidir. Her partimiz bizim için değerlidir. Her partilimiz ve her vatandaşımız bizim için gereklidir. Hiç kimse gereksiz değildir. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.